Kışın ne yağar?
Türkiye.
Kar.
Da.
Kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor.
Da da la la.
Evet. Bak bakalım. Gündüz ne çıkar?
Gündüz çok sıcak bak.
Ama o limon o değil. Onu koyalım. O limon. Bak buraya. Güne... Ne bu? Ne bu?
Limon.
Hayır o değil aşkım. Bekle. Şunları şöyle üst üste koyalım çünkü kafamız karışıyor. Birazdan bunlara bakacağız, tamam mı? Evet, gündüz ne çıkmış?
Dine.
Güneş. Çok güzel. Kafamız karıştı. Burada ne var?
Ayı.
Arı bize ne yapsın?
Bağlattı.
Bal yapsın. Harika. Burada ne var?
Tabu.
Tavuk bize ne verir?
Tabu yedi.
Yumurta.
Tabu ba yedi. Na na na.
Evet, yumurta yedim. Nem, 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 nem.
Bak tabu orada.
Evet, burada da tavuk var. Aferin sana. Evet, bunun adı Ali'ymiş.
Mama.
Ali ne yiyor?
Ayıyor.
Yemek.
Yemek yiyor.
Evet. Burada ne var?
Ene. Bak ene orada.
İnek. Evet, inek orada. İnek bize ne verir?
Türkiye.
Süt verir. Çok güzel. Burada bir abla var.
Aa, baba.
Bu, bu abla kafasına ne takmış?
Ba abi baba yok.
Şapka.
Baba.
Evet, senin şapkan yok. Anne sana şapka alsın mı?
Eh, anne tahta, baba tahta de. Ece abi tahta de. Ebe de.
Anne de sana şapka alsın mı? Takacak mısın şapka?
Ebe.
Evet, tamam. Evet, bak çok karanlık. Gece olmuş. Ah, gece ne çıkmış?
Tine tahta.
Ay çıkmış. Ay dedi.
Ay dede.
Evet. Aferin kızıma. Bak burada ne var? Ağaç.
A dur.
Ağaca ne dökmüş?
A düştü. Babi düştü.
Su. Su dökmüş. Ağaç büyüyecekmiş.
Ba düştü.
Bak buraya Bilge. Ağacı ne dökmüş? Su. Nerede su? Göster bakayım bana. Parmağına su göster.
Du.
Su. Bak ağaca su dökmüş. Ağaç büyüyecekmiş. Tamam mı? Aa, abi hasta olmuş.
Avatı atıtı de.
Evet. Ateşi çıkmış. Ne içsin?
İki tane.
İlaç.
Ya.
Evet, ilaç içsin. Aferin. Çak yap.